Ne anlatırsan anlat. Düşüncelerimi asla değiştiremezsin. Boşuna uğraşma. Demir. Bak. Daha fazla saçmalama istersen. Aç şu kapıyı çabuk. Ver dedim şu anahtarı. Oyun mu oynuyorsun sen benimle ya? Versene şunu. Ver dedim sana şu anahtarı.
Sana her şeyi anlatacağım Bahar. Sen benim söylediklerimi dinleyene kadar ve bana inanana kadar ikimiz de buradan çıkmayacağız.
Ulan Ruh, nereye kaçacaksın ki? Eninde sonunda bulacağım seni. O zaman yaptığının hesabını vereceksin.
Bahar lütfen anlatmama izin ver. Lütfen söyleyeceklerimi dinle. Hiçbir şey senin sandığın gibi değil. Sen, sen hiçbir şey söylemek zorunda değilsin. Sadece dinlemeni istiyorum.
Nasıl olsa hiçbir şey değişmeyecek.
Lütfen Bahar. Şöyle oturalım. Biz seninle, senin hatırladığından çok daha öncesinde tanışıyoruz Bahar. Kader bizi bir araya getirdi. Ve inan bana ayırmaya hiç niyeti yok.
Seninle ben, sen hafızanı kaybetmeden önce mahallede kurs işleriyle ilgilenirken tanıştık. Başlarda biraz didişsek de zamanla birbirimize aşık olduk. Aysun'la baban evleneceği gün biz seninle Kapadokya'ya gitme planı yaptık. Sonra ne olduysa baban düğünün sabahında bir cinayete kurban gitti. Sen de o feci kazayı yaptın. Kazayla beraber seninle yaşadığımız o bütün mutlu anılar silindi gitti. Kazadan sonra ne yapacağımı, nasıl davranacağımı hiç bilemedim. Zaten onca felaket yaşamıştın. Bir de ben gelip sana bizle ilgili şeyleri anlattıktan sonra kafan iyice karışacaktı. Sana zarar vermesinden korktum. Ama senden ayrı kalamayacağımı da biliyordum. Sonra biz seninle yeniden tanıştık. Aklın unuttuğunu kalp hatırladı Bahar. Ve biz birbirimize yeniden aşık olduk.
Sonra da bütün bunların bir oyun olduğu ortaya çıktı.
Bahar lütfen. İzin ver bitireyim. Sonra zaten bütün gerçeği anlayacaksın. Önce o kafanı kurcalayan soruyu cevaplayayım. Benim Aysun'la hiçbir zaman bir ilişkim olmadı. Evet, onun bana ilgisinin farkındaydım. İlgiden çok saplantı demek daha doğru olur. Ama sana bütün kalbimle yemin ederim. Ona karşı en ufak bir şey bile hissetmedim.
Elfin'in hastalığıyla ilgili yaptığı yardımlardan dolayı minnet duydum. Evet. Ama onun söylediği gibi bir ilişkimiz asla olmadı. O sadece Aysun'un hastalıklı beyninin uydurduğu yalanlardan ibaret. Oynadığı oyunun bir parçası. Tıpkı babanla ilgili söylediği yalanlar gibi. Anlayabildiğim kadarıyla baban çok iyi kalpli ve mükemmel bir insanmış. Aysun'la evlenmek için niye beni tehdit etsin ki? Zaten ortada böyle bir ilişki yok. Kim, neyi, niye tehdit etsin? Aysun'un nasıl bir canavar olduğunu anlaman için önce sana ne yaptığını bilmen gerekiyor. Seni akıl hastanesine kapattıran Aysun. Bana aşık olduğunu öğrenince deliye döndü. Sana ilaçlar içirip sanrılar görmeni sağladı. Doktoru hastaneye ayarlayıp seni akıl hastanesine kapattı. Ne yapacağım? Çok zorlandım. Ama sonunda Aysun'u hapse gönderecek belgelere ulaştım. Eğer seni hastaneden çıkarmazsa o belgeleri polise götüreceğimi söyledim. Sonra seni hastaneden çıkarttı. Yurt dışına gitmeyi şart koştum. Her ne olduysa belgeleri benden çaldı. Elimi kolumu bağladı. İstediklerini yapmak zorunda kaldım. Senin daha fazla acı çekmene razı olamazdım. Aysun ne istediyse onu yaptım. Senden ayrıldım. Onunla beraber yurt dışına gidecektim. Senin hiçbir şey görmeni istemedim. Ama yine çevirdiği oyunlarla bizi el ele görmeni sağladı.
Bahar, yalvarırım bakma bana öyle. Söylediklerimin hepsi doğru. Olup biten her şey Aysun'un oyunlarından ibaret sadece. Aysun, senin sandığından çok daha kötü bir insan. İstediğini almak için akla gelebilecek kötülükleri yapabilecek kadar kötü. Bir açığını yakalayıp onu ikimizden de uzak tutmak için elimden ne geliyorsa yaptım. Ama her defasında şeytani hamlelerle yaptığım her şeyi boşa çıkardı. Yüreğimin paramparça olması pahasına senden ayrıldığım günden beri ne gerekiyorsa yapıyorum. Ama onu alt edecek koza ulaşamadım. Aysun'u köşeye sıkıştıracak bir şeyler ararken zamanında babanla Aysun'un babasının ortak olduğunu öğrendim. Bundan haberin var mıydı? Babası intihar etmiş. Aysun babasının ölümünden senin babanı sorumlu tuttuğu için babanın cinayetinde Aysun'un parmağının olduğunu düşünüyorum. Ama bunu kanıtlayacak ipucuna henüz ulaşamadım. Elimde sağlam bir kanıt olmadığından dolayı soruşturmayı başlatamadım. Polis soruşturmayı sadece ölen kişinin bir yakınının tarafından başlatabileceğini söyledi. Senin konağa babanın katilini aramak için geldiğini biliyorum. Ve her ne olursa olsun vazgeçmeyeceğinden de adım kadar emindim. Sana Aysun'un babasıyla senin babanın ortak olduğu belgeleri gönderdim. Ama sana ulaşmadan Şeref o belgeleri yırtıp attı. Diye söylediklerime inanmak, yüzüme bile doğru düzgün bakmadığın için kendimi gizleyerek sana mesajlar attım.
Evet. O saksının altına belgeleri ben koydum. Ama yemin ederim ki o yılandan benim haberim bile yok. Sadece böyle düşünmem bile beni kahreder. Bu yılan olayının da Şeref'in başının altından çıktığına adım kadar eminim. Onun hakkında yeteri kadar bilgim yok. Ama tehlikeli biri olduğunu biliyorum. Yalvarırım Bahar. Söylediklerime kulak ver. Söylediğim her şey doğru. Bana inanman için daha ne söylemem gerekiyor bilmiyorum. Sana olup biten her şeyi anlattım ben. Bizim kazadan önce tanışmamız, babanın ölmesi, hafızanı kaybetmen, sonrasında yaşadıklarımız, Aysun'un kirli oyunları. Ben bu hengamenin içinde yaptığım her şey seni korumak içindi. Sen üzülme, zarar görme diyeydi. Evet, biliyorum. Senin canını yakmak zorunda olduğum zamanlar da oldu. Her şeyi seni korumak için yaptım Bahar. Anlamıyor musun? Sen tekrar hastanede acı çekme diye kalbim paramparça o rolü oynamak zorunda kaldım. Benim için kolay mıydı sanıyorsun? Biraz olsun inanmanı sağlamak için daha ne söylerim, ne yaparım bilmiyorum. Ne olur durma öyle Bahar, bir şey söyle.
Sen gerçekten inanılmaz bir yalancıymışsın Demir.
Lütfen Bahar, böyle şeyler söyleme. Bir durup düşünsen bütün parçaları birleştireceksin. Ne yazık ki bütün bu olanlara şahit olan hafızana sahip değilsin. Ama yine de kalbinin en derininde bana dair bir iz, söylediklerime kıymet verecek bir duygu, bir umut yok mu?
Yok. Sen gözlerimin içine baka baka beni sevmediğini söylediğinde nişanınızda Aysun'la birlikte dans ederken benim içimde olduğunu zannettiğim her neyse paramparça olup yok olup gitti. Boşuna uğraşma. Bu söylediğin şeyler sadece ama sadece seni aklıyor. Bana o mesajları atan kişinin foyanızı ortaya çıkaracağından korktuğun için aklın sıra suçu ortağın Aysun'a atarak kendini aklamaya çalışıyorsun. Ama ben buna izin vermeyeceğim. Babama ve bana yaptığınız her şeyin cezasını çekeceksin. İstediğin kadar kıvran, istediğin kadar çabala. İkiniz de hapse girmekten kurtulamayacaksınız.
Demek bana inanmak yerine Aysun'un benim için, baban için söylediği yalanlara, o uydurduğu, attığı iftiralara inanacaksın, öyle mi?
Evet öyle. Sana bir daha asla ama asla inanmayacağım, duydun mu?
Bana inanman için sana her şeyi anlattım. Artık söyleyebileceğim hiçbir şey kalmadı.
Bitti mi? Gidebilir miyiz artık?
O kadar kolay vazgeçmeyeceğim. Her şeyi en baştan anlatmam gerekse bile içinde ufacık bir şüphe uyandırana kadar buradan hiçbir yere ayrılmayacağım.
Boşuna uğraşıyorsun Demir.
Umurumda bile değil. Söyledim sana. Sen bana inanana kadar ikimiz de buradan ayrılmayacağız.